Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, telgraf çiçeği çoğaltıyoruz bugün. Böyle suda e, çillenmişti. Suda beklettikten sonra e, böyle saksılara e, çoğaltmayı düşünüyorum. Hep beraber çoğaltalım. E, aslında telgraf çiçeğini suda bekletmenize de gerek yok. Ama direkt toprağa da dikebilirsiniz. Ben böyle vaktim olmadığı için suda bekletmiştim. E, şimdi bunları saksıya dikip çoğaltacağız. Evet, suda çabuk köklendiler. Bakın bu şekilde birbirine kenetlenmiş hatta. Bunları ayırdıktan sonra saksılara ekme işlemine başlıyoruz. Evet, ilk e, mor telgraf çiçeğini böyle saksıya ekiyoruz. Evet, köklerini iyi sıkıştırdıktan sonra böyle biraz daha toprak ekleyebiliriz. Şöyle diğerlerini de ekelim. Evet, bu da yeşil telgraf çiçeği. Oldukça güzel e, köklendiler. Evet, üç dört e, kökü bir saksıya ekiyorum ben. Zaten bir saksı dolusu çiçek oluyorlar. Evet, telgraf çiçeğinin birçok çeşidi var ve dayanıklı türler bulunduğu her ortama e, adapte olabiliyorlar. Bunları e, önceki videolarımda budamıştık. Böyle budadığım dallardan suya koymuştum. Evet, bundan bir köküm var. Bunu da hemen çizgili telgraf çiçeğimi saksısına, yeni saksısına yerleştiriyorum inşallah. Hatta şöyle iki tane yapayım ben bunu.
İki kök olsun çünkü biraz büyük ve uzundu. Zaten yine köklenecektir. Serin, çok fazla sıcak olmayan bir ortamda konumlandırırsanız köklenene kadar, toprağını da nemli tutarsanız suda bekletmeden bile e, toprakta filizlenir. Çok e, basit yöntemleri var zaten e, çoğaltmanın. Bu en kolayı. Hiçbir e, özel bir bakım istemeyen bir bitki. Bulunduğu her ortama uyum sağlayan bitkiler. Özellikle e, sarkıcı saksılarda daha güzel oluyorlar. Evet, bu şekilde üç tane telgraf çiçeğimizi ektik. Ve toprak az olanlara şöyle toprakta ilave ediyoruz. Evet, çoğaltma işlemimiz bu kadardı. İnşallah yeni saksılarında büyürler ve tekrar e, büyümüş halleriyle video yaparız. Ve şöyle can suyunu da verelim. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın.